Evet dostlar, yeniden merhabalar. Hepiniz gerçekten şu anda bu içeriği görmek için çok heyecanlısınız. O kadar eminim ki. Çünkü dün sizlere bir odaklanmadan kazanç elde eden bir web sitesini göstermiştim. Ve öyle bir web sitesini yapmanın gerçekten çok zor olduğunu söylemiştim. Ve bana birçok kişi sordu. Başka böyle web siteleri var mı? Çünkü odaklanmadan kazanç elde etmenin de nasıl bir şey olduğunu görmek istiyoruz. Ve birçok kişi bana sordu arkadaşlar, Instagram gerek Facebook üzerinden. Ve ben de sizlere biraz daha araştırma yaptım ve sonuç olarak bir web sitesine daha ulaştım. Fakat bu web sitesi evet odaklanmıyor. Yine en iyi ürünlere, en iyi incelemelere odaklanıyor. Ama bu web sitesi bir şeyi farklı yapıyor arkadaşlar. Şimdi sizlere onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar şu anda karşımızda bestreviews.com diye çok çok güzel bir alan adı var. Çok güzel bir web sitesi var arkadaşlar. Bu web sitesi her ay SimilarWeb verilerine göre 7.6 milyon bir ortalama ziyaretçiye sahip. Ve Mart ayında, 2020 Mart ayında 12,5 milyona ulaşan bir aylık ziyaretçiye sahiplermiş. Düşmüş, pandemiden kaynaklı falan düşmüş olabilir elbette. Ama arkadaşlar bu web sitesi bizlere her konuda en iyi 10 ürünü, en iyi 5 ürünü, en iyi 6-7 ürünü sunmaya çalışıyor ve bize aslında yardım etmeye çalışıyor arkadaşlar. Fakat bu web sitesinin farkı ne? Bakın, birçok internet sitesi, birçok inceleme sitesi başka, mesela diyelim ki bu fareyi inceleyecek diyelim. Bu fareyi başka bir web sitesine bakar, başka bir YouTube videosuna bakar, incelemesini izler. Sonra o incelemeye uygun bir inceleme yazar kendisi. Yani biraz makyaj yapar o incelemeye ve tekrardan kendi internet sitesinde paylaşır. Birçok internet sitesi, birçok web sitesi bu şekilde yapıyor. Affiliate marketing siteleri, bu şekilde Amazon'dan para kazanan web siteleri diye örnek verebilirim. Aslında Amazon biraz daha spesifik oldu ama sonuç olarak affiliate marketing yapan, incelemeyle ürün satmaya çalışan web siteleri böyle yapar. Bu web sitesi çok farklı bir şey yapıyor. Her ay 12 milyon, 7 milyon, 8 milyon kişiye hitap ettikleri için sonuç olarak bazı ürünleri alabilme gücüne sahip. Ve bu web sitesinin farklı kısmı her ürünü satın alıyor arkadaşlar. Ve kendilerinin bir testerları var. Test yapan kişileri var. Bu şekilde bir ekibi var ve o ekibi o ürünü gönderiyor. Saatlerce o ürünü inceliyorlar, notlar alıyorlar ve bir içerik oluşturuyorlar. Bir video çekiyorlar, bir GIF oluşturuyorlar, bir medya oluşturuyorlar sonuç olarak ve bizlere adeta objektif bir şekilde bu ürünün ne olduğunu sunuyorlar. Ve bu aslında bize güven sağlıyor ve kendilerinin neden bize güvenmelisiniz diye bir içeriği bile var ve gerçekten çok fazla inceleniyor arkadaşlar. Yani neden onlara güvenmeyesiniz ki? Gerçekten böyle bir ekibi arkasında bulundurdukları sürece neden güvenmeyesiniz? Ve insanlar o yüzden bu web sitesinden bir şeyleri incelemeyi seviyorlar ve bu web sitesinden direkt olarak satın almaya geçebiliyorlar. Şimdi Best Reviews'ta hemen şu arkadaşlar sağ taraftan Best Laptop Computers'a tıklayalım isterseniz ve Updated July 2020 diyor arkadaşlar. Yani Temmuz'da odaklanmış, Temmuz'da update'lenmiş, güncellenmiş bir web sitesi. Ve şöyle bir şey var, gördüğünüz gibi ilk baş karşıma bu çıktı. Why trust Best Reviews? Yani neden güvenmelisiniz diyor Best Reviews'ta. Diyor ki biz yüzlerce saat, binlerce saat bu işte harcıyoruz analiz yapmada falan filan. Bu şekilde müşteriye bir güven sağlıyorlar. Çünkü müşteri ben Best Reviews'dan bakacağım diye girmiyor. Müşteri gidiyor ki Google'a yazıyor Best Laptop Computers yazıyor arkadaşlar. Hatta July 2020 bile yazıyor arkadaşlar. Yani adam giriyor siteye bakmaya çalışıyor. Ha böyle bir şey, tamam güvenelim bakalım yapıyor. Bakıyor hemen burada 5 tane ürün koymuşlar sırayla. Samsung, Apple, Lenovo, HP, Google hepsi farklı markalardan. Diyor ki bütçe için en iyi ürün diyor. Mesela bu en iyilerin en iyisi. Hani arkadaşlar bunu söylüyor Apple. Apple'ın ürününü öyle o şekilde bir etiketlemişler. Ve arkadaşlar mesela hani HP'ye check price dedim ben mesela direkt burada. Beni direkt olarak Amazon İtalya'ya gönderdi. Sanırsam böyle bir ürün bulamadı Amazon İtalya'da. Ama arkadaşlar sonuç olarak Amazon'a gönderdi. Google Pixelbook'a tıklayalım mesela. Direkt Amazon İtalya'ya gönderdi arkadaşlar. Direkt satın alabiliyorsunuz. Google Pixelbook burada da gördüğünüz gibi şey var. Yani bunu babasının hayrına yapmıyor tabii ki de. Bunların her birisi birer affiliate linki ve Amazon'dan para kazanmaya çalışıyorlar. Diyor ki buna nasıl karar verdik? 42 saatin üstünde bir araştırma yaptık. 2 tane uzman kişi inceledi. 184 tane müşteriden danışmanlık aldık. Böyle bir şey söylemişler. Ve burada gerçekten büyük bir ekip var. Yani sonuç olarak bu web sitesi evet bir şeye odaklanmamış. Tek bir sektöre odaklanmamış. Ama neye güvenerek odaklanmıyor? Arkasındaki kocaman ekibe güvenerek odaklanmıyor. Çok büyük yatırımlar almıştır. Şöyle bir şey var. Bu web sitesi hakkında biraz daha araştırma yaptım. Çok ilgimi çekti çünkü. Gerçekten büyük bir ekip olduklarının arkasında görebiliyoruz arkadaşlar. Ve bir araştırma yaptığımda şöyle bir sonuca ulaştım. Bizim ürünümüzü incele diye buna ürün göndermiyorlar. Bu ürünleri kabul etmiyorlar. Çünkü tamamen objektif olmaya çalışıyorlar ve her ürünü gidip satın alıyorlar arkadaşlar. Böyle bir artıları var. Tabi her ay 10 milyon kişiyi web sitenizde çekerseniz bırakın da 3-5 tane ürün alıverin yani, değil mi arkadaşlar? Hani böyle bakabiliriz tabii ki de. Burada bayağı güzel bir inceleme yazısı sunmuşlar bizlere ve sonuç olarak sıkça sorulan sorular falan filan görmüşler. Buraya sanırsam her ürünü nasıl ve nereden satın alabileceklerine ait bir link bırakmışlar. Bakalım. Evet, Amazon İtalya'ya direkt gönderen bir link bırakmışlar bizlere. Bu şekilde arkadaşlar Amazon'a gönderip kazanç elde etmeye çalışıyorlar. Fakat dediğim gibi bu web sitesinin farkı arkadaşlar çok büyük bir ekibe sahip olmaları ve bizlere o ekip sayesinde bir güven aşılayabilmeleri. Yani bu sayede insanlar bu web siteyi tercih ediyor. İlk olarak da aslında alan adı da çok güzel bir güce sahip aslında söyleyebilirim. Reviews, Best Reviews falan filan bayağı etkili bir alan adı. Ama arkadaşlar sizlere şunu söylemek istiyorum.
Bir kişiye bir ürünü satmak gerçekten çok zor bir iş ve ben bunu uzun süre deneyimleyerek öğrendim. Sattım, satamadım yerde oldu, sattım yerde oldu ama gerçekten çok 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 zor bir iş. Bu web sitesi her ay 50 bin, 100 bin, 200 bin, belki yarım milyon dolar para kazanıyor. Ama gerçekten bu çok zahmetli ve zor bir iş. O yüzden ben de bunu bir çözüm bulmak zorunda hissettim ve 2 sene 3 senedir bir çözüm arıyordum ve aksiyon komisyonu diye bir iş modeli buldum arkadaşlar. Aksiyon komisyonu sayesinde insanlara hiçbir şey satmadan para kazanabileceksiniz ve yine satış ortaklığı yapacaksınız. Zahmetsiz, kolay, hızlıca para kazanabileceksiniz. Bunun için sizlere ücretsiz bir eğitim oluşturdum. Açıklama kısmından bu ücretsiz eğitime hemen ulaşabilirsiniz ve umarım sizlere bir yarar sağlayacaktır. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın dostlar. Çünkü yakın zamanda çok daha güzel videolar gelecek ve çok güzel bir yazılım gelecek. Bunu zaten birçok kişi bekliyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın dostlar. Aklınıza takılan bir şey varsa yorumlardan sorabilirsiniz. Hoşça